Merhabalar arkadaşlar. Elektrik akımından soru çözmeye devam ediyoruz. 10. sınıf kazanım kavrama testi 2. İlk sorumuz. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar bakıyorum K'ya ve L'ye seri var mı devrede? Göremiyorum. Paralel var mı? Onda da zorlanıyorum. O zaman ne yapmamız lazım? Harflendiriyoruz. K'dan çıktım. Karşıma direnç çıkana kadar gittim. Buraya da ya da gidiyorum K'dan. K, K ve K. L'den çıktım. Karşıma direnç çıkana kadar gittim. Başka gidecek yerim yok. Şuraya M dedim. M, M, M ve M. Arkadaşlar K başta, L sonda, M ortada. Lütfen K, L, M alfabetik sıraya göre yazmayın. Çünkü bize KL uçları arasındaki eşdeğer direnci soruyor. O zaman KM arasında 12. KM arasında bir 12 daha. Onları paralel çiziyorum. KM arasında bir 12 daha. Başka yok. ML arasında harflendirirken de bu sıraya göre yapın. 8. Bu da gitti ve KL arasında 12 var. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? 12, 12, 12 nasıl bağlı? Paralel. Yani 3 tane aynı direnç paralelse 3'e bölünür. 12 bölü 3'ten buranın eşdeğeri 4 olur. 4, 8 daha artık 8 ve 4 seri 12 olur. 12 ve 12 paraleldir. O zaman 12 bölü 2'den cevabımız 6. Yani Denizli diyoruz. İkinci sorumuz, bir iletken telin kesitinden 2 dakikada 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron geçiyor. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti I eşittir delta Q bölü delta T idi. Birim zamanda iletkenden geçen yük miktarı, yük değişimi. 2 dakikada bunu arkadaşlar saniyeye çevireceğiz. Yani 1 dakika 60 saniye, 2 dakika 120 saniye, 120'yi yazdım buraya. Arkadaşlar 6 çarpı 10 üzeri 21 tane elektron. Peki bu elektron yük ne kadar? Bir elektronun yükü bu kadarsa yükü bunların çarpımıdır. Yani 6 çarpı 10 üzeri 21 çarpı 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulompluk yük geçişi vardır. O zaman şu eksi 19'da şu 21 gider. Burada 2 kalır. Yani bu 600 çarpı 1.6 bölü 120 olur. Arkadaşlar 120 bölü 600 5 olur. 5 kere 16 80 yani 8 amper olur. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır.
Üçüncü sorumuz dirençlerin bağlanması ile ilgili hangileri doğrudur? Seri bağlı iki direnç paralel duruma getirilirse eşdeğer direnç azalır. Arkadaşlar seride topluyorduk. Paralelde 1 bölü R eş 1 bölü R1 artı R2 ya da çarpımları bölü toplamlarından yapıyorduk. Doğru. Seride maksimum direnç, paralelde minimum direnç elde edilir. Elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akar. Hayır. Arkadaşlar artı eksi, şurada bir lamba varsa eğer artı eksi, artıdan eksiye doğru akım oluşur. Yani yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Doğrudur. Elektronun hareket yönü eksiden artıya doğrudur. İki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük değil küçük olur arkadaşlar. En küçük minimum eşdeğer direnç istiyorsam paralel bağlarım. Maksimum istiyorsam seri bağlarım. Yani cevabımız 1-2 Ceyhan diyoruz. Dördüncü sorumuz şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar 6 ve 3 paralel bağlanmış. Nasıl yaparım? Çarpımları bölü toplamları. O da 18 bölü 9'dan 2 ohm. Artık elimde şurada 5 var. Burada da 2 ohm var. 5 2 seri bağlı. Toplamı 7. Seride topluyordum. O yüzden cevabım Balıkesir diyorum. Beşinci sorumuz şekildeki devre parçasında KL uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar bunların hepsi paralel bağlı. Eğer 2 tane aynı direnç paralel bağlıysa 2'ye, 3 tane aynı direnç paralel bağlıysa 3'e, 4 tane ise 4'e. Burada 9, 9, 9 paralel bağlı olduğu için 9 bölü 3'ten eşdeğerim 3 ohm. Daha sonra burada 8 ve buranın eşdeğeri de 3, 8, 3 daha 11 olur KL arasındaki eşdeğer direnç. Altıncı sorumuz şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diye sormuş bize. Arkadaşlar az önceki üstteki sorumuzun çok benzeri. Paralel bağlı 3'ü, bu seri bağlı. Bu paralelliğe ne yaparız? 1 bölü R eş 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Payda eşitlerim. Burayı 1 ile, burayı 2 ile, burayı 3 ile çarparım. 3 kere 1 3 artı 2 kere 1 2 artı 1 kere 1 1 bölü 12. Bu da 6 bölü 12'dir. Dikkat edin, bu da 1 bölü 2'ye karşılık gelir. Ama 1 bölü R eş 1 bölü 2, R eş 2'dir. Buraya 1 bölü 2 diyen çok görüyorum ki şıklarda yok ama dikkat edin. 10 ve 2 seri bağlıdır arkadaşlar. Burada 10, burada 2. Cevabımız 12. Yani Adana diyoruz. Yedinci sorumuz şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diye sormuş bize. Arkadaşlar şurası seri arıyorum devrede. Ardışık, bakın şunlar ardışık. 6 6 ne olacak? 12 olacak. Daha sonra devre artık şu halde 3, 4, 12 ve 9. 4 ve 12 paralel bağlı. Onların eşdeğeri ne olacak arkadaşlar? Çarpımları bölü toplamları. 4 çarpı 12 bölü 16'dan 16 bölü 4 4. Buradan 3 ohm gelir. Daha sonra bunların hepsi 3. 3 şu 12 ve 4'ten 9 seri bağlıdır. 3 3 6 9 daha 15. Cevabımız Ceyhan diyoruz. 8. sorumuz özdeş dirençlerden oluşan şekildeki devrede KL arasındaki eşdeğer R1, MN arasındaki eşdeğer R2, R1 bölü R2. Arkadaşlar KL seri bağlanmış, MN paralel bağlanmış. Seride topluyordum. R1 eşittir 2R. Paralelde aynı direnç paralel bağlanırsa R bölü 2'dir. 3 tane bağlanırsa R bölü 3, 4 tane ise R bölü 4 şeklinde devam eder. 2 tane bağlandığı için R bölü 2. Bunların oranı da kaçtır? 4. Yani cevabımız Edirne diyoruz. 9. sorumuz şekildeki devre parçasında KL uçlar arasındaki eşdeğer direnç. Baktım devreye serilik paralellik, bir tane serilik görüyorum arkadaşlar. Siz de videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın her zaman. Bunu her testte hatırlatmıyorum ama arkadaşlar önce soruyu açtığım zaman okuduğum an videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra benim eğer yapabiliyorsanız ne mutlu size, yapamıyorsanız çözümünü mutlaka dinleyin. Size çok faydası olacaktır bu taktiğin. KL uçlar arasındaki eşdeğer direnç. Bakın serilik baktım, bak şurası seri. 6 6 ardışık, o zaman burası 12 olacak. Şimdi buraya 12 yazdım. Baktım diğerlerini anlayamıyorum. O zaman harflendireceğim. L, L, L ve L buradan geldi. K, K, K'nın gidebileceği başka yer yok. M, M, M ve M de buraya geldi. O zaman K başta, L sonda, çünkü KL, buna da çok dikkat. M ortada. K, M arasında 4 var arkadaşlar. Ben deminden beri direnç çiziyorum. Böyle de yapabilirsiniz. İlla direnç çizmenize gerek yok. M, L arasında 12 ve 4. Ve arkadaşlar bir de 6. Ve KL arasında 12. Şimdi buna göre devreyi çözersem şurası paralel bağlı arkadaşlar. Bunları şöyle yapmam lazım. Arkadaşlar bakın 12 ve 4'e bakın. 12 ve 4. Yani az önceki bir tane soruda yaptım uzun uzun 1 bölü R'ye eşle. Bir de böyle bir kısa yol var. Çarpımları bölü toplamlarından 12 4 daha 16. 3 ohm çıkar. 3 ve 6'ya bakıyorum şimdi. 3 ve 6'ya. Yine çarpımları bölü toplamlarından 2 ohm çıkar. Burası 4'tü. Burası 2 çıktı. 4 2 seri bağlıdır. Burası 6 olur. Bir de burada 12 var. Şimdi bunlar Paralel bağlıdır. Yine ne yapıyorum? Çarpımları bölü toplamları. 6 çarpı 12 bölü 18. 18 6'ya böldüm 3. 12 bölü 3'ten cevabım 4 ohm. Yani Ceyhan diyoruz. 10. sorumuz uzun ve güzel bir soru. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç R1, KM arasındaki R2, LM arasındaki eşdeğer R3'tür. Buna göre R1, R2, R3 arasındaki ilişki. Arkadaşlar KL'yi sorduğu an biz KL'yi soruyorsa bize bakın M devre dışı. Sadece şu araya bakmam lazım benim. Yani ne var? Şu 4, 2 seri bağlıdır. Burası 6 olur arkadaşlarım. Daha sonra şurası yoktur. Bunlar kısa devre olur. Çünkü neden akım buradan böyle dolaşsın? Dirençsiz yol var. 6 ve 2 de paralel bağlıdır. R1 çarpımları bölü toplamları 8'den 6 bölü 4, 3 bölü 2 ohm çıkar. Bu cepte. Daha sonra arkadaşlar L yokmuş gibi davranıp KM arasına bakıyorum. Burada yine 6, 2 şurası 8 yapar. 4, 2 burası yine 6 yapar. Bu serilik devam eder. Arkadaşlar 6, 2 kendi arasında paraleldir. 6 ve 2. Yani o nasıl yaparız? Az önce yaptık. 3 bölü 2 çıkıyor. Daha sonra 8 ve 6, yani 6 ve 2 seriliğinden 8 ve 12 paraleldir. 12 çarpı 8 bölü toplamları 20'den. Burası da 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 5. 24 bölü 5 çıkıyor arkadaşlar. Yani R2 3 bölü 2 artı 24 bölü 5. Daha sonra arkadaşlar ML arasındaki eşdeğer direnci soruyor bize. ML arasındaki. O zaman da şuranlar devre dışı kalır. Akım buradan böyle geçip buraya gelir. Aynı zamanda buradan böyle gelir. Yani 24 bölü 5 4,8 demektir. Bu durumda şunla şu paraleldir. O zaman burası 6, 2 daha 8. 8 de 12 paralelliğinden 4,8 gelir. R3 4,8'dir. R2 en büyük, sonra R3 en küçük 3 bölü 2 1 bölü 1,5'tur bu. 2, 3, 1 yani cevabımız Edirne diyoruz. Üstteki soruya çok benzer bir soru daha. KL arasındaki eşdeğer direnç R1, KM arasındaki R2, LM arasındaki eşdeğer direnç R3. Bunlar arasındaki ilişki. Arkadaşlar KL'ye baktığım zaman şunu kapatıyorum. Devremiz şu halde. Yani bakın 4, 5 ve 6 seri, 12 ile bunlar paralel olacak. Dikkat edin. Evet, akım dirençsiz yolu seçer. Direnci az olan yolu seçmez arkadaşlar. Buna çok dikkat.
Yani burada 4, 5 daha 9, 6 daha 15 deyip 12'nin üzerinden geçer deyip 12 demeyin. Yani KL arasında dediğim zaman burada bir 12 var. Daha sonra 4, 5 ve 6, çünkü M yok gibi kabul edeceğim ben. Seri 4, 5 daha 9, 6 daha 15 paralel. Bunun eşdeğeri R1 12 çarpı 15 bölü 27. 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 3. 20 bölü 3 ohm olur R1. Şimdi R2'ye bakıyorum. KM arasında arkadaşlar bu sefer de bunu kapattım. Bakın şu 12 ve 6 seri yani 18, 4 ve 5 seri 9. Bunlar birbirine paralel. O zaman ne olacak R2? 9 çarpı 18 bölü 27. 27 6, burada 3 kalır. 18 bölü 3'ten cevabımız 6 çıkar R2. R1 20 bölü 3 bu 6. R3'e bakıyorum. M, L, M arasında diyor arkadaşlar. Bu durumda K'yı görmüyorum. Bakın bu sefer bunlar seri. 12, 4 daha 16. Burada 21 var. 21 ile 6 birbirine paralel artık. R3 21 çarpı 6 bölü 27'den 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 7. 6 kere 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. 14 bölü 3 olur R3. Arkadaşlar R1 20 bölü 3, R2 6 yani 18 bölü 3, R3 14 bölü 3. R1 büyüktür, R2 en küçük R3'tür. Cevabımız Adana diyoruz. 12. ve son sorumuz arkadaşlar, sanki çok zor bir soru gibi görünür ama çok basit bir taktiği vardır bu soruların. Şimdi baktık devreye sanki çok karmaşık gibi. Eğer bu devreyi harflendirmeye kalkarsanız 7-8 tane harf vermek zorunda kalırsınız. Çıkar mı? Çıkar ama çok sağlam bir işçilik ister soruyu çözmek. Bu merdiven gibi kabul ediyoruz. Bir tanesini yakaladığınız an merdivenden yukarıya çıkmaya başlarsınız. Böyle düşünün. Mesela bu devrelere en sondan başlarsınız. Bakın çok belli. 6 ve 3 nasıl bağlı? Paralel. O zaman hemen yapıyorum burayı. 6 çarpı 3 bölü 6 çarpımları bölü toplamları yapıyorum. Buranın eşdeğeri 2 ohm çıkıyor. Şimdi elimde 2, buranın eşdeğeri 2 çıktı artık, bunlar gitti. Ve 2 var. Bunlar nasıl bağlı? Seri, bak ardışık burada. Ve o zaman bunların eşdeğeri ne olur? 6. Daha sonra 6 6 nasıl bağlı? Paralel. Çok belli. O zaman eşdeğeri 3. Aynı direnç 2 tane bağlandığı için 2'ye böldüm. Daha sonra 9 ve 3 seri bağlı. Çünkü bunlar yok artık. 12. 12 ve 12 paralel bağlı 6. Yani cevabım Adana diyorum. Böylelikle testimi bitirdim. Sizlere çalışmanızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.